Sapyoseksüellik nedir? Bunun hakkında neleri bilmelisiniz? Gelin hadi bugün bu konuyu konuşalım. Sapyoseksüellik birine fiziksel olarak değil, zekasına, düşünme biçimine, konuşma tarzına çekilme halidir. Yani karşındaki seni bir bakışıyla değil, bir cümlesiyle etkiliyorsa bu senin aradığın tarzda bir ilişki olabilir. Zeka çekicidir, bazen fazlasıyla. Bazı insanlar için karizma, muhteşem görünen saçlar ya da dolgun kaslarda değil, kullanılan kelimelerdedir. Ay ne kadar güzel konuşuyor aslında ya diye düşünüyorsan evet, o an ilk kıvılcımlar çakmış olabilir. Sapyoseksüeller için uygun bir buluşma sinemaya gitmek değil, uzun uzun edilen sohbetler olabilir. Derin konular, uzun cümleler, bazen felsefeye kayan muhabbetler. Onlarla bir ilişkiye başlayabilmek için gereken kıvılcımlar bunlar olabilir. Ama zeka her zaman yetmez. Birisi çok zeki olabilir ama arada duygusal bağ yoksa o zaman işler iyi gitmeyebilir. Çünkü duyguların olmadığı yerde zihin bir yere kadar gidebilir. Peki sizler hangisini daha çekici buluyorsunuz? Zihni mi, kalbi mi?